Merhaba, bu dersimizde madde e, numarası özelliğinin paragraflara nasıl uygulayacağınızı göstereceğim. E, yine önceden hazırlamış olduğum bir uygulama var karşınızda. E, tıpkı madde işaretinde olduğu gibi madde numarası özelliği de paragrafın hem girinti özelliğini değiştiren, e, yani görünümünü çok fazla etkileyen bir özellik. Bunu e, paragrafı yazmadan önce bu özelliği uygulayabildiğiniz gibi hali hazırda yazılmış paragraflar üzerinde de bu özelliği uygulamanız mümkün arkadaşlar. Şimdi e, ikinci ve üçüncü paragrafımızın arasında ben yeni bir paragraf ekleyerek e, burada bu sefer madde numarası kullanarak e, yeni paragraflar oluşturmak istiyorum. Enter tuşuna basarak boş bir paragraf ekledim. Doğal olarak burada bir resim bulunduğu için fare imlecim resmin bitiminin yanından başlıyor, devam ediyor. Yani sanki böyle sağ girin, sol girinti uygulanmışım gibi gözüküyor ama aslında değil, resim ötelemiş oluyor. Şimdi buraya madde numarası özelliği vermek istiyorum. Paragraf yazılmadan önce de eklenir eklenmez bu özelliğin uygulanabileceğini söylemiştik. Geri sekmesi paragraf alanında madde imi ya da madde işareti numarasının hemen yanındaki düğme madde numaralandırma ya da madde numarası düğmesi. E, tıpkı madde işareti düğmesinde olduğu gibi yine iki bölümlü bir düğme karşımızda. Sağ tarafta e, madde numaralısının özelliğini ayarlayabildiğimiz ok işareti bulunmakta. Madde numarası özelliğini varsayılanı ki burada bir nokta, iki nokta, üç nokta olarak görüyorsunuz. Yani aslında e, düğmenin üzerindeki resim paragrafınızın e, şeklini gösteriyor. E, bir, iki, üç şeklinde giden varsayılan özelliği uygulamanızı sağlıyor. Şimdi bu dersimizde varsayılan özelliği uygulamayı ve bu özelliği paragraftan almayı göstermek istiyorum. Tıkladım. E, ve biri otomatik olarak ekledi gördüğünüz gibi. Pazar, pazar yazdım. İşte iki salı yazdım. Üç çarşamba yazdım. Dört perşembe yazdım. Beş cuma yazdım. Artık devam etmek istemiyorum. Şimdi e, ne oldu? Hocam bazıları sağda bazıları solda oldu. E, bunun nedeni şurada bulunan resim. Yani ben resmi konumunu değiştirdiğimde aslında madde listemin şu şekilde oluştuğunu göreceksiniz. Ama burada farklı bir nesne varsa, işte bu bir resim olabilir, şekil olabilir, başka bir şey olabilir. E, bu resmin özelliği ki biz bunu e, sanıyorum hatırlayamadım şu an, kontrol etmem lazım. Kare seçmiştik. Evet. E, metin kaydır özelliğini kare olarak ayarladığımız için dolayısıyla resmin etrafında kare oluşturacak şekilde e, madde işareti ya da madde imi uygulanmış paragraflar bile dağılıyor. Resmin özelliğinden kaynaklanıyor bu. Şimdi resmi kafamızı karıştırmasın diye ben birazcık daha yukarıya alacağım. Yani şu şekilde listemizi net olarak görelim ve en son altı numaralı madde işareti uyguladığım paragrafta kaldım. Ben artık listeme devam et, etmek istemiyorsam bir önceki videomuzda da gösterdiğimiz, anlattığımız gibi e, bu özelliği geri almamız lazım. Bu özelliği doğru bir şekilde geri almanın yolu paragraf alanındaki gene giriş sekmesinde bulunan paragraf alanındaki madde numarası düğmesinin ki şu anda aktif olduğunu görüyorsunuz. Bu düğmenin üzerine bir kere daha tıklayarak şekilli kısmına bu özelliği almak. Şu anda tıkladım ve ne oldu? Bakın ma, ma, e, fare işaretçisi en başa geldi. <coughs> Affedersiniz, en başa geldi. Şimdi e, ancak tekrar geri alayım. Ancak yapılan hatalardan yine hatırlatma olsun diye bahsetmek istiyorum. Ee, öğrencinin genelde yaptığı şey şu, e, geriye doğru silme, yani backspace tuşuyla bir kere siliyor ve daha sonra yeni paragrafı da buradan devam etmeye çalışıyor. Hatta ben buraya bir rastgele bir paragraf ekleyeyim. Ee, sonuçlarının nasıl olduğunu gözünüzle bir görmenizi istiyorum. Ve dolayısıyla buradaki paragrafınız, yeni eklediğiniz paragrafınız bu altta olması gereken paragrafla aynı özelliklere sahip olmuyor. Çünkü silerek bu özelliği geri aldığınızda ne demiştik? Girintiler farklılaşıyor demiştik. Farklılaşan girintilerde sol ve asılı girintiydi. Tekrardan listemize dönüp paragraf özelliklerine baktığımızda sol girintinin sıfır virgül altmış üç santimetre, asılı girintinin yine sıfır virgül altmış üç santimetre olduğunu görüyoruz. Ve biz silerek bu özelliği geri aldığımızda ise girintilerde sol girintinin bir virgül yirmi yedi santimetre olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Şimdi bu durumda <clears throat> bu hatanızı geri almanız gerekiyor. Ama genelde uygulama sınavlarında benim gördüğüm ya da gönderdiğimiz ödevlerde gördüğüm şey e, bu özelliği böyle e, görmezden gelerek çalışmaya devam ediyorsunuz ve bundan sonra yaptığınız ki e, hatırlayın kalıtım özelliği vardı Word programının. Bundan sonra yaptığınız bütün çalışmalarda, bütün paragraflarda istenmeyen girintili özelliğiyle devam ediyorsunuz. Ben şimdi bu yaptığım hatalı paragrafı sildim. Dolayısıyla Şuna dikkat etmeniz gerekir. Listeyi artık yeni eklediğiniz paragrafta bu liste özelliğinin devam etmesini istemiyorsanız paragraf alanındaki madde numarası düğmesinin şekilli olan soldaki bölümüne tekrardan tıklayıp bu özelliği geri alarak yeni paragrafınızı devam ettirmeniz ya da yeni paragrafınızın özelliğini ayarlamanız gerekiyor. Şimdi bazen de şu paragraflarını sileyim. <clears throat> Şekli biraz, resmi birazcık daha kenara almak istiyorum. Şimdi bazen de arkadaşlar önceden eklenmiş paragraflara biz e, madde numarası uygulamak isteyebiliriz. Eğer paragraflarınız önceden yazıldıysa ve daha sonra madde numarası eklemek istiyorsanız e, tıpkı madde emrinde olduğu gibi paragrafları seçeriz ve geri sekmesi paragraf alanından madde numarası düğmesinin şekilli kısmına tıklayarak madde numarasını uygulamış oluruz. E, bu da madde numarası uygulamanın ikinci bir yöntemi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.